E, şey olana kadar, e, neydi, bu videoyu çekene kadar yani bir inek tarlası yaptım sadece. İnek tarlası derken ineklerin olduğu bir yer işte be, bunu anlatmakta da zorluk çekilmez yani. Neyse, e, açılmasını bekleyeceğiz. O yüzden geliyorum açılınca. Yani arkadaşlar iki ziyaretçimiz var. Dur dur dur, ne? White Hill, gel lan buraya. Gel, çık ortaya çık. Tavuklarımı yiyeceksin. Mahsullerimizi toplayalım. Şimdi bu tilki tavuklardan uzak tutmamız lazım. Çünkü İnek yemi ne kadar sürüyor? Oha dokuz dakika. Aa, bekleyeceğim ben. Bekleyemem ben. İneklerim aç kalmasın be. Lan ne yapıyorsun orada? Atıyorum ya yem. Lan ne lan ne? Al. Al. Bu videoya beş like gelirse videonun devamı gelecek. Az önceki videoyu bir like gelmiş. beş like değil. Üzüldüm kısacası. Yumurtladınız mı? Yumurtlamışlar. Alın yem. Ben senin yumurtanı almayı unutmuşum lan. Tamam. Sen ne yap? Bak bu tilki döveceğim ben tavuk. Kıramıyorum şuraya. Neyse. Ödül alalım. Ona ev gelişti. Verandası oldu. Mahsul ekelim. Bir yere buğday. Şuraya mısır, şuralara hep. Daha var mı mısır? Var. Tamam, şimdi mısır tarlamız olduğuna göre buraya daha ne atabiliriz? Hiçbir şey. Bak seni. İnek yemi yapacağım ya. Beklemeliyiz. Bir inek aç kaldı garibim. Fırını da buraya taşıdım bu arada. Şuraya da fırın de yerini değiştireyim dedim. Alan büyük olsun. Bunu nereye taşıyabilirim acaba? Ağalın yanına taşıyayım ben bunu ya. Şu anlık bunun yeri o zaman tarlanın yanı olsun.
Hı. Ne yapıyorsun orada? Git yerine. Ben ağaca saklanıyorum. Git. Salak tilki. Neyse. Garibim inek hala aç kaldı. Başka ne yapabiliriz? Şu Greg'i ziyaret edelim. Greg ne yaparsın kanki? O mango ekmişsin. Ben bunu ziyarete gelemiyor muyum ya? Ana tavuklar eğleniyor. Şimdi bu tilki geri gelmiyor. Pis, pis tilki, kötü tilki. Bak gıcığına yapıyor. Bak da git. Allah'ım ya. Elması da çok bitirmek istemiyorum yani. Bitirirsem elmas harcayacak bir şey kalmaz. Yumurtaları ne yapalım? Hmm, mayonez yapabiliyorum. Arttırabiliyor muyuz? Hayır. Kaç bize hiç bir yok. Of. Garip. Bak. Bak gidin gidin bak. İnadına yapıyorsunuz. Git. Gölümüz var burada. Greg'in yerine gidiyoruz herhalde. Üf, yapacak çok bir şey yok. Canım sıkılıyor o yüzden. Hmm. Bir, aa, buğdayımız olmuş. Dur dur hatta şey yapacağım. Kalacak burada, yapacak bir şey yok. Şunu bitireyim. İnek garibim aç kaldı. Al al koyayım. Şimdi ne yapacağız? Ekmek koyalım fırına. Buğday kalmış. Bekliyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Azat edelim. Şimdi bunları bunu aldık. Benim bira fabrikasına gideceğiz. Şu mısırları toplayalım. Tamamdır. Şimdi gidiyoruz benim bira fabrikasına.
Bay bay. Şimdi ekmek gene kalmadı. Bizim bu ne lan? Bize fasulye ekelim bari. on para ve yedi şey. Merhaba. Sadece şunu söylemek isterdim ki nesneleri taşıyabilir, döndürebilir ve hatta atabilirsin. Öncelikle bir nesneye dokun ve onu tut. Çiftliğin düzenle. Tamam. Ya gene geldi. Havacı. Şuraya koyayım iki dakika bunu. Testerem olduğunda ağaca şey yaparım. Ama ben neye tıkladım? Evet şimdi ee, uf, testere Aa, veremem. Ne var la? Al. Sevinme. Her bokun benden kazandın. Sevinme. Ne la? Ha, buraya herhalde yeni bir yer yapılacak. Tamam. Hadi de git. yüz elli bir hala. Bu tavuk, tavuk kitabı ne lan? Ha. Ben a, şey Supercell I D'ye bağlanacağım. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar olmadı. Yapacak bir şey yok. Soya fasulyesi. Şu an ya yapacak bir şey yok. Kaç liraymış ki bu? beş. on birden beş çıktı, kaç kaldı? altı kaldı. Yapacak bir şey yok. İnekler görün. Kazanacağız yeniden yapacak. Tamamdır. O zaman azıcık şey yapalım. Bu panoyu taşıyamıyoruz ya. Sıçtım lan panosu, çık oradan. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi Fabio'nun balıkçısı. yedi tane. O da o zaman. Vereceğim ya. Her şey elmas ya. Arkadaşlar. Ee, Brawl Stars videosu da atacağım. İstiyorsanız yoruma yazın yani. Öyle.
Tut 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 tut. Hala bekliyoruz. Evet evet bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Supercell I D olmadı. Evet, geri zekalı gibi küreğinin, küreğimizin de başına. Tek mısır kalmış lan. Ne yapacağız biz? Ben niye başkalarından bir şey istemiyorum peki ya? Mandıra süt ürünleri üret. Mandıra inşaat edeceğiz. Yapacak bir şey yok o zaman. Mandırayı nereye koyacağız? Bir saat mi? Yapacak bir şey yok. Mandırayı buraya koyacağız. Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hatta bu kadar olmasın. Son bir şeyimiz var bizim. Ne inşa edelim, ne inşa edelim, ne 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 kümes. Bu da var, her şey var. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bak kendinize bakmayı Arkadaşlar video, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.